Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından İşarat-ül İ'caz tefsiri Mecmuası sayfa 105. Nübüvvetin tahkiki, nübüvvet hakkında, peygamberlik hakkında. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fe in lem tef'alü ve len tef'alü fettegun nârelleti veguduhan nâsu vel hicaratu uiddet lil kâfirin. Gayet kısa bir meali. Yani Abdimiz üzerine inzal ettiğimiz Kur'an'da bir şüpheniz varsa Kur'an'ın mislinden bir sure yapınız. Hem de Allah'tan başka işlerinizde kendilerine müracaat ettiğiniz şüheda ve muinlerinizi de çağırınız, yardım etsinler. Eğer sözünüzde sadıkseniz hepiniz beraber çalışınız, Kur'an'ın mislinden bir sure getiriniz. Eğer bir misil getiremezseniz, getiremediğiniz takdirde zaten getiremezsiniz ya, öyle bir ateşten sakınınız ki odunu insanlar ve taşlardır. Odunu insanlar ve taşlardır. Mukaddeme. Kitabın evvelinde beyan edildiği gibi Kur'an-ı Kerim'in takip ettiği esas maksat dörttür. Birinci maksadı olan tevhid. La ilahe illallah, Allah vardır, birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Tevhid evvelki ayette beyan edilmiştir. Bu ayette de ikinci maksat olan nübüvvet beyan ve izah edilmiştir. Yalnız bir şey var ki bu ayet nübüvveti Muhammed Aleyhisselam'ın ispat hakkındadır. Nübüvveti mutlaka hakkında değildir.
Halbuki maksat mutlak nübüvvettir. Fakat külli cüz'i de dahildir. <clears throat> Çok az da dahildir. Cüz'inin ispatıyla külli de ispat edilmiş olur. Bu ayet Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine en büyük mucizesi olan icazı Kur'an'dan bahisle ispat ediyor. O zatın Aleyhisselam <coughs> nübüvvetine dair delail başka risalelerimizde beyan edilmiştir. Burada yalnız bir kısmını hülasaten altı mesele zımnında beyan edeceğiz. Birinci mesele. Enbiya-i Salifinde aleyhisselam nübüvvete dair medar ve esas tutan noktalar ve onların ümmetleriyle olan muameleleri hakkında yalnız zaman ve mekanın tesiriyle bazı hususat müstesna olmak şartıyla yapılacak tam bir teftiş ve kontrol neticesinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da daha ekmel, mükemmel, daha yüksek bulunmakta olduğu tahakkuk eder. Binaenaleyh nübüvvet mertebesine nail olanların heyet mecmuası, mucizeleriyle vesaire ahvalleriyle, lisan-ı hal ve kal ile nevi beşerin sinni kemale geldiğinde Üstad-ı Beşer ünvanını taşıyan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sıdkı nübüvvetine ilan-ı şehadet etmişlerdir. O Hazreti Aleyhisselam bütün mucizeleriyle saniyin vücut ve vahdetini nurlu bir bürhan olarak aleme ilan etmiştir. İkinci mesele, o zatın Aleyhisselam evvel ve ahir bütün ahval ve harekatı nazarı dikkatten geçirilirse, her bir hareketi, her bir hali harikulade değilse de onun sıdkına delalet eder, doğruluğuna. Ezimle gar meselesinde, mağara, gar meselesinde Ebu Bekiri's-Sıddık ile beraber halas, kurtuluş ve kurtuluş ümidi tamamıyla kesildi bir anda. La tehaf innallaha me'ana, korkma Allah bizimle beraberdir diye Ebu Bekiri's-Sıddık'a verdiği teselli ve tavakı beşerin fevkinde bir ciddiyetle, bir metanetle, bir şecaatle, havsız, korkusuz, tereddütsüz gösterdiği vaziyet elbette sıdkına ve nokta istinad olan Halık'ına itimat ettiğine güneş gibi bir bürhandır.
Kezalik Saadet-i Dareyn için tesis ettiği esaslarda isabet etmiş olduğu ve izhar ettiği kavaidin hakikatta muttasıl ve hakkaniyetle yapışık olduğu, bütün alemde mazhar kabul ve tasdik olmuş ve olmaktadır. İhtar, o zatın aleyhissalatü vesselam ahval ve harekatı birer birer, yani tek tek onun sıdk ve hakkaniyetini, doğruluk ve hakkaniyetini gösterirse heyet-i mecmuası tamamı onun sıdk-ı nübüvvetine öyle bir delil olur ki şeytanları bile tasdike mecbur eder. Üçüncü mesele, o zatın aleyhissalatü vesselam sıdk-ı nübüvvetini yazıp tasdik eden birkaç sayfa vardır. Şimdi o sayfaları okuyacağız. Birinci sayfa. O Hazretin zatıdır. Fakat bu sayfayı mütaladan evvel dört nükteye dikkat lazımdır. Birinci nükte. Leysel kâhâlû kettekâhûli. Yani fıtri karagözlülük suni yapma karagözlük gibi değildir. Yani yapma ve suni olan bir şey ne kadar güzel ve ne kadar kamil, mükemmel olursa olsun, fıtri ve tabi olan şeylerin mertebesine yetişemez ve onun yerine kaim olamaz. Her halde, her halükarda suniliğin yanlışlıkları onun ahvalinden, etvarından, tavırlarından belli olacaktır. İkinci nükte, ahlak-ı aliyeye, yüksek ahlakı ve yüksek huyları hakikate yapıştıran ve o ahlakı daima yaşattıran ciddiyet ile sıdktır, doğruluktur. Eğer sıdk kalkıp araya kizb girerse, yalan girerse, rüzgarlara oyuncak olan yapraklar gibi o adam da insanlara oyuncak olur. Üçüncü nükte, mütenasip olan eşya arasında meyl ve cezbe vardır. Yani birbirine temayül ederler ve yek diğerini celbederler, kendilerine çekerler. Aralarında ittihad olur, dayanışma olur. Fakat birbirine zıt olan eşyanın aralarında nefret vardır. Çekememezlik olur. Dördüncü nükte, cemaatte olan kuvvet fertte yoktur. Mesela çok iplerin heyet mecmuasını teşkil ettiği organdaki kuvvet, ipler birbirinden ayrı olduğu zaman bulunmaz. Bu nükteler göz önüne getirilmekle o Hazretin sayfası okunmalıdır. Evet, o zatın bütün asarı, siretleri, tarihi hayatı vesaire ahvali onun pek büyük azim ahlak sahibi olduğuna şehadet ediyorlar. Hatta düşmanları bile onun ahlakça pek yüksekliğinden dolayı kendisini Muhammedül Emin ile aleyhisselam lakaplandırmışlardır. Evet, emanetlerini ona teslim ediyorlardı.
Malumdur ki bir zatta içtima eden ahlak-ı âliyenin imtizacından izzet-i nefis, haysiyet, şeref, vakar gibi hasis alçak şeylere tenezzül etmeyen, müsaade etmeyen yüksek haller husule gelir. Evet, melaike ulûvvi şanlarından şeytanları reddeder, kabul etmezler. Kezalik bir zatta içtima eden ahlak-ı âliye, yüksek ahlak, kizbi, yalan, hile gibi alçak halleri reddeder. Evet, yalnız şecaatle iştihar eden bir zat, yarın yalnız şecaatle, güzel ahlakla, cesurlukla iştihar eden bir zat kolay kolay yalana tenezzül etmez. Bütün ahlak-ı âliyeyi cem eden, yüksek ahlakı kendisine toplayan bir zat nasıl yalana ve hileye tenezzül eder? İmkanı var mıdır? Hülasa Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi kendine güneş gibi bir bürhandır, deliller topluluğudur. Ve keza o zatın Aleyhisselatü Vesselam 4 yaşından 40 yaşına kadar geçirmiş olduğu gençlik devresinde bir hilesi, bir hıyaneti görülmemiş ve bir yalanı işitilmemiştir. Yani peygamberlikten önceki döneminde de öyle. Eğer o zatın aleyhisselam yaratılışında, tabiatında bir fenalık, bir kötülük hissi ve meyil olmuş olsaydı, beha mehal gençlik saikasıyla dışarıya verecekti. Halbuki bütün yaşını, ömrünü kemal istikamette, metanetle, iffetle bir ıttırat ve intizam üzerine geçirmiş. Düşmanları bile hile işaret eden bir halini görmemişlerdir. Ve keza yaş 40'a bali olduğunda iyi olsun, kötü olsun ve nasıl bir ahlak olursa olsun rüsuh peyda eder. Meleke haline gelir. Evet, alışkanlık olur yani. Rüsuh peyda eder, meleke haline gelir. Daha terki mümkün olmaz. Bu zatın tam 40 yaşının başındayken yaptığı o inkılab-ı azimi aleme kabul ve tasdik ettiren ve alemi celp ve cezbettiren o zatın aleyhisselatü vesselam evvel ve ahir herkese malum olan sıdk ve emaneti idi. Demek ki o zatın aleyhisselatü vesselam sıdk ve emaneti davayı nübüvvetine en büyük bir bürhan olmuştur. Dördüncü mesele, ikinci sayfayı okuyacağız. Bu sayfa mazi, yani zaman zaten evvelki zamandır. Şu sayfanın havi olduğu, içerisinde topladığı Enbiya-i Salifinin, geçmiş peygamberlerin aleyhisselam ahval ve kıssaları o zatın sıdkı nübüvvetine birer bürhandır. Yalnız dört nükteye dikkat lazımdır. Birinci nükte.
İnsan bir fennin esaslarını ve o fennin hayatına taalluk eden noktaları bilmekle, yerli yerince kullanmasına vakıf olduktan sonra, davasını o esaslara bina etmesi, o fenden mahir, maharetli ve mütehassis olduğuna delildir. O fennin, o ilmin ehli yani. İkinci nükte, fıtratı beşeriyenin iktizasındandır ki adi bir insanda olsa, hatta çocuk da olsa, hatta küçük bir kavim içinde de bulunsa, pek kıymetsiz bir dave hususuna cumhura muhalefet edip yalan söylemeye cesaret edemez. <clears throat> Acaba peki büyük bir haysiyet sahibi alem şumul bir davada, pek inatlı ve kesretli bir kavim içinde, ümmi yani okur yazar sınıfından olmadığı halde, aklın tek başına idraktan aciz olduğu bazı şeylerden bahsedip kemali ciddiyette aleme neşir ve ilan etmesi, onun sıdkına delil olduğu gibi, o meselenin Allah'tan olduğuna da bir bürhan olmaz mı? Elbette ki olur. Üçüncü nükte, malumdur ki medeni insanlarda malum ve me'luf o pek çok ilimler, sıfatlar, fiiller vardır ki bedevilerce meçhul olur ve o gibi şeylerden haberleri yoktur. Binaenaleyh bilhassa geçmiş zamanlardaki bedevilerin ahvalinden bahsetmek isteyen bir adam, hayalen o zamanlara, o çöllere gidip onlar ile görüşmelidir. Zira onların ahvalini ezberden, onları görmeden muhakeme etmekte istediği malumatı elde edemez. Dördüncü nükte, ümmi bir adam bir fennin ulemasıyla münakaşaya girişerek beynel ulema ittifaklı olan meseleleri tasdik ve ihtilaflı olanları da tashih ederse, o adamın bu harika olan hali onun pek yüksekliğine ve onun ilminin de vehbi olduğuna delalet etmez mi? Bu dört nükteyi göz önüne getir. Muhammed-i Arabi Aleyhisselam'a bak ki o zat herkese müsellem ümmiliğiyle beraber geçmiş Enbiya Aleyhisselam ve kavimlerin ahvallerini görmüş ve müşahede etmiş gibi Kur'an'ın lisanıyla söylemiştir. Ve onların ahvalini, sırlarını beyan ederek aleme neşir ve ilan etmiştir. <clears throat> Bilhassa naklettiği onların kıssaları bütün zekilerin nazar dikkatini celbeden dava-i nübüvvetinin ispat içindir.
Ve naklettiği esasları beynel enbiya, ittifaklı olan kısmı tasdik, ihtilaflı olan kısmı olanı da tashih edip davasına mukaddeme yapmıştır. Sanki o zat vahyi ilahinin makesi olan masum ruhuyla zaman o mekanı tayy ederek o zamanın en derin derelerine girmiş ve gördüğü gibi söylemiştir. Binaenaleyh o zatın bu hali onun bir mucizesi olup nübüvvetine delil olduğu gibi evvelki enbiyanın da nübüvvet delilleri manevi bir delil hükmünde olup o zatın nübüvvetini ispat eder. Beşinci mesele asr-ı saadete ve bilhassa Ceziretül Arap meselesine dairdir. Bunda da dört nükte vardır. Birinci nükte, alemce malumdur ki az bir kavmin adetlerinden hakir, ehemmiyetsiz bir adeti kaldırmak veya zelil, miskin bir taifenin cüz'i, zayıf huylarını ref etmek, büyük bir hükümdara uzun bir zamanda bile çok zahmetlere bağlıdır. Acaba hakim olmamakla beraber az bir zamanda nihayet derecede adetlerine mutaassıp bağlı, inatçı ve kesretli çok bir kavimde rüsuf ve kuvvet peyda etmiş olan adetleri ref ve kalplerde istikrar peyda eden ve zamanlarca devam ve istimrar eden ahlaklarını terk ettiren, hem yerlerine gayet yüksek adetleri, güzel ahlakları tesis eden bir zat harikulade olmaz mı? İkinci nükte, yine alemce malumdur ki devlet bir şahs-ı manevidir. Çocuk gibi teşekkülü büyümesi tedricidir. Ve keza yeni teşekkül eden bir devletin bir milletin ruhuna kadar nüfuz eden eski bir devlete galip etmesi yine tedricidir. Zamana mütevakkıftır. Acaba Muhammed Arabi Aleyhisselam'ın bütün esasat-ı aliyeye havi olan ve maddi manevi bütün terakkiyat ve medeniyet İslamiye'nin kapısını açan kısa bir zamanda defaten teşkil ettiği bir devlette dünyanın bütün devletlerine galebe edip maddi manevi hakimiyetini muhafaza ve ibka ettiren harikulade değil midir? Üçüncü nükte, evet, kahır ve cebir ile zahir bir hakimiyet, sathi bir tahakküm kısa bir zamanda ibka edilebilir. Fakat bütün kalplere, fikirlere, ruhlara icrayı tesis ederek zahiren ve batinen beğendirmek şartıyla vicdanlar üzerine hakimiyetini muhafaza ibka etmek en büyük harika olmakta ancak nübüvvetin hassalarından olabilir.
Dördüncü nükte, evet tehditlerle, korkularla, hilelerle efkâr-ı âmmeyi, umum fikirlerini başka bir mecraya çevirtmek mümkün olur. Fakat tesiri cüz'idir, satidir, muvakkat geçici olur. Muhakeme-i akliyeyi az bir zamanda kapatabilir ama irşadıyla, eğitim öğretimle kalplerin derinliklerine kadar nüfuz etmek, kalpleri fethetmek adeta, hissiyatın en incelerini heyecana getirmek, istidatların inkişafına yol açmak, kabiliyetlerin, ahlakı aleyhi tesis ve alçak huyları imha ve izale etmek, cevheri insaniyetten perdeyi kaldırıp hakikatı teşhir etmek, hürriyeti kelama serbestliği vermek. Ancak şu ai hakikattan muktebes harikulade bir mucizedir. Evet, asr-ı saadetten evvelki zamanlarda kalp katılığı ve merhametsizlik öyle bir halde bali olmuştu ki, kocaya vermekten ar ederek kızlarını diri diri toprağa gömerlerdi. Asr-ı Saadet İslamiyet'in doğurduğu merhameti, şefkat, insaniyet sayesinde evvelce kızlarını gömerlerken müteessir olmayanlar, İslamiyet dairesine girdikten sonra karıncaya bile ayak basmaz oldular. Acaba böyle ruhi, kalbi, vicdanı bir inkılap hiçbir kanuna tatbik edilebilir mi? Evet. Bu nükteleri bölümünde kaldık. Bu nükteleri CB kalbine soktuktan sonra bu noktalara dikkat kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.